Şimdi Esenyurt'un siyasi yapısı biraz değişken. İnsanlarımızı bu konuda fazlasıyla yordular. Niyetlerini, amaçlarını, düşüncelerini de yıprattılar. Biz de genç bir topluluğuz. Yani bizim şu andaki divan kurulumuzun yaş ortalaması tahmin ediyorum Esenyurt'ta olan mevcut siyasi e, teşkilatların yapısından daha gençtir. E, çıktığımız bu yolda biraz böyle siyasi argümanları konuşarak ya da dile getirerek değil de samimiyetimizle öne çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu işlerde inanç çok önemli. Ama bazı şeylerde de Allah'ın ismini kullanarak ya da bazı argüman haline getirerek insanlara lanse etmeyeceğiz. Bunu şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki biz çıktığımız bu yolda yüzde elli inanıyoruz. yüzde otuz mücadele ediyoruz. yüzde yirmisini de Allah'a bırakıyoruz. Yani biz bu şekilde düşünüp bu şekilde davranırsak Esenyurt'ta söz sahibi olabiliriz. Eleştiri kapılarını kapatmış olan siyasi partilere, ilçe başkanlarına, belediye başkanlarına, konumu, ünvanı ne olursa olsun yanlış bir şey yaptığında onun yanlışını söyleyip eleştirebilir düzeyde olacağız. Ve bizi dinlemelerini sağlayacağız. En önemlisi bu. Yani birisi bir hata yaptığında eğer onun hatasını biz söyleyemiyorsak o hatasına devam ediyor. Yani bazıları menfaatleri ve çıkarları için orada şöyle diyor, hatalı olan bir şey evet çok güzel. Biz onu demeyeceğiz. Diyeceğiz kardeşim bu yanlış. Bunu düzeltmemiz lazım. Bu insanlarımıza yanlış gidiyor. Yanlış lanse ediliyor. Bunu düzeltmek için mücadele edeceğiz. Yani inşallah ben hep şöyle diyorum kendimce. Dostuna mahcup olmayan Allah'a da mahcup olmaz. Yani bu bir slogan için söylenmiş bir söz değil. Samimi içten söylenilen bir söz. Yani bunu herkese, her kesime ileteceğiz. Başarılı olup olmamak bizim elimizde. Mücadele edeceğiz, inanacağız, savaşacağız. Esenyurt'ta yaşayan insanlar için bir şeyler bir nebze de olsa, bir su damlası kadar da olsa faydalı olabilirse ne mutlu bize. Bunun karşılığında yine bir mükafat almak, bir ünvan, bir koltuk almak zorunda değiliz. Gerçekten insanlar için bir şey yapmamız gerekiyor. Yani bugün bunu yapamıyoruz, yarın yapamayacağız anlamına da gelmiyor. Güzel bir söz var, diyor ki pazartesiyi kaçıran salı için mücadele edecek. Recep'i kaçıran Ramazan için mücadele edecek. Biz de öyle olacağız. Belki bugün kayıp içindeyiz. Belki sözümüz tam duyulmuyor ama yarın duyulmayacak anlamına gelmiyor. Ya da sesini duyuramayan insanların sesi duyulmayacak anlamına da gelmiyor. Hiçbir şey yapamazsak şu divan kurulundaki insanlar sadece yanımızdaki bir kişiye faydalı olabilirsek ne mutlu bize. Yani bunun sevabından ziyade insanlık olarak vazifemiz olduğunu düşünüyorum. Bak ben bu medeni cesareti kendimde görerek bir yola çıktım.
İnşallah hepiniz benim gibi düşünüyorsunuzdur da bir yerlere faydalı oluruz. Yani buradaki eski siyasi düzen, eski siyasetçiler gibi değil. Samimi, dürüst, insanca, namuslu bir şekilde bir şeyler yapmamız gerekiyor. İnşallah aynı fikirdeyizdir. Çok da böyle lafı böyle şişirip o siyasiler gibi hop hop hadi bakalım ver gazı falan olmayacak. Biz samimi olacağız, samimi anlatacağız, samimi dinleyeceğiz. Ee, hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Bize burada çok S T K'ların destekleri oldu. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Siyasi iradeye söz sahibi insanlarımız var. Ticari konularda, esnaflarımız noktasında bize destek olan insanlar var. Onlara da bu vesileyle de teşekkür etmiş olalım. Ben şimdi İstanbul İl Yönetimimizden Kadir Altay var başkanımız. Sözü ona bırakacağım. Ee, kendisi de birkaç cümle sarf edecek. Teşekkür ederim. Rabbim yine diyorum mahcup etmesin. İnşallah başarılı olacağız. Bu aile düzeniyle, samimiyetimizle, en önemli şey bizim için samimiyet. Birbirimize olan samimiyet. Yani birbirimize karşı hiçbir zaman samimiyetin dışına çıkmayacağız. Saygılı, sevgili, samimi, içten, var var, yok yok. Neyse o. Onu yaşayacağız. Kadir Başkanım, sen konuşmanı yaptıktan sonra protokolün isimlerini takdim edeceğim. İnşallah siz de kendinizi kısa bir şekilde takdim edersiniz.
Değerli arkadaşlar, abilerim, büyüklerim, kardeşlerim, hepinize e, hoş geldiniz diyorum. Sayın Genel Başkanımız Mustafa Destici, Sayın İl Başkanımız Dursun Çağlayan adına buradayım. Sizlere onların selamlarını iletiyorum. Büyük Birlik Partisi'nin Esenyurt İlçe Teşkilatı'nın kıymetli yöneticileri, burada olmanızdan dolayı gurur duyuyoruz. İnşallah Esenyurt, <clears throat> Esenyurt İstanbul'un en önemli ilçesi olduğunu hepimiz biliyoruz. Nüfus bakımından gelişen, büyüyen bir şehir. E, altyapı olarak da güçlenen bir şehir. Hızlı bir göç aldığından dolayı birçok sorunla da karşılaşan bir bölge. Tabii Esenyurt'a faydalı olabilecek bir siyasi parti olmanın temel felsefesini yaşıyoruz. Kuruluş bin dokuz yüz doksan üç yılında şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu bu partiyi kurduğu zaman milliyetçi, maneviyatçı ve demokrat ideoloji felsefesiyle bu partiyi kurdu. Ve başkanımızın dediği gibi temel amacımız topluma faydalı insanlar olabilmek, bir siyasi parti e, hareketiyle topluma faydalı olabilmek. İnsanların sorunlarını çözebilecek, insanların kapısını çaldığı zaman karşısında evet senin için biz bu sorunu çözebilecek bir siyasi iradeyi oluşturabilmek için durdu. Bu, bunun da en basit örneği yirmi sekiz Şubat'ta toplum için kendini ortaya koydu ve namlusunu millete çevirmiş bir tanka selam durabil-, durmam diyen bir siyasi irade gösterdi ve o günkü yirmi sekiz Şubatçıların zihniyetini kırdı.
Muhsin Başkanımızın her zaman söylediği bir söz vardı. Size tertemiz ellerimi uzatıyorum diye. Bu eller yolsuzluğa bulaşmamış. Bu eller haksızlığa bulaşmamış. Bu eller ihalelere fesat karıştırmamış. Bu ellerle size uzatıyorum. Benimle var mısınız derdi. Allah'a çok şükür biz o inançla Muhsin Başkan'la beraber bu yola çıktık. Şehit liderimiz bildiğiniz gibi on yedi suikast girişimine maruz kaldı. on yedisinden elhamdülillah kurtardı. Ama on sekizinci de şehit düştü. Beraber üç dava arkadaşımız da şehit düştü. Bu parti şehitlerin partisi statüsüne geldi. Liderimizin duruşu ve siyasi anlayışı, bu memleketi yönetmek için gösterdiği mücadele, ulusal ve uluslararası birçok dengenin rahatsız olduğu bir mücadeleydi. Çok üst düzey, çok ucra noktalarda bir siyasi politikamız yoktu. Aslında temel bir durumumuz vardı. İnsanlara faydalı olmak, insanların sorunlarını çözmek. Muhsin Yazıcıoğlu'nun telefonu Türkiye'deki herkeste vardı. İstihbarat konusunda çok güçlüydü. Dağda bir operasyon olduğunda genelkurmaya daha haber gelmeden oradaki asker, sayın liderim buraya bir saldırı var, bize yardım gönderin, yardım istiyoruz sizden dediği zaman daha Genelkurmay Başkanlığı'na haber gelmeden Muhsin Başkan oraya asker sevki için askeri makamları harekete geçirirdi. Almanya'da bir dava arkadaşımızın yine başına bir problem geldiğinde daha konsolosluğun haberi olmadan Dışişleri Bakanlığı'ndan oraya talimat giderdi ki oradaki sorunu çözün diye. Yine başka bunun gibi birçok mevzu. Temelde baktığımız zaman Esenyurt ilçe teşkilatımızı kurduğumuzda, başkanlığı da istişaremizde bu şehirde yaşayan insanların siz değerli Büyük Birlik Partisi yöneticilerine çok çabuk ulaşabilmesi lazım. Ulaşamazlarsa sorunlarını anlatamaz. Sorunlarını anlattıklarında sizler çözüm bulabildiğiniz sürece onların nazarında çözüm üreten insanlar olacağız. İnsanlara sorunlarını çözmeyen bir siyasi parti onlardan oy alamaz. Biz bu memleketi yönetmeye talibiz. Her siyasi partide olduğu gibi. Bugün belki daha yeni kuruluyoruz. Esenyurt'ta yeni bir örgütlenme, yeni bir yapı oluşturuyoruz ama bu yapı elbet burada kalmayacak. Bugün yirmi üç yirmi beş kişinin bir araya gelerek başlattığı Esenyurt'taki Büyük Birlik Hareketi belki seneye yirmi beş bin otuz bin kişilik daha devasa toplantılarla daha güçlü bir siyasi hareket olarak devam edecek. Ulusal siyaseti belirlemede genel merkezin rolü ne kadar fazlaysa yerel siyasette de bu Esenyurt'taki siyaseti de belirleyecek olan sizlersiniz. Esenyurt Belediyesi'nin meclis üyelikleri, belediyenin yönetimi, genel müdürlükleri, yardımcılıkları, istişare, iştirakleri, bunların hepsine bizler yönetmeye talibiz. Burada liyakatlı insanların bir araya gelmesiyle bu organizasyonu yapıp topluma şunu söyleyebilmemiz lazım. Esenyurt'u biz yönetmeye talibiz dediğimiz zaman insanlar bakması lazım ki Ahmet Bey, Mehmet Bey, Hasan Bey, bu insanlar bu devleti yönetebilecek kabiliyete sahipler. Bu şehri yönetmek için de bunlara yetki verelim ve bu şehre daha kaliteli hizmet üretsinler. Esenyurt'un sorunlarını belirleyelim. Bunlar için hazırlıklarımızı yapalım. Bunların çözümü için planlar, projeler üretelim. Bunları çözebilecek güce ve kudrete de sahibiz. Şu an Cumhur İttifakı'nın bir üyesiyiz. Yani bu şehirde yaşayabileceğiniz bir sorunu çözebilecek güç bizde var. Eğer bu imkanlarla bu sorunları çözmek için girişimde bulunmazsak toplum yine bize yarın olumsuz gözle bakar. Elimizden geldiğince şehrin yapabileceğimiz bütün sorunlarını çözebilecek harekete girmemiz lazım. Şimdilik size teşekkür ediyorum. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Ee, umarım Muhsin Başkanımızın yine bir sözüyle tamamlayayım. Yola çıktıklarımızı yolda bulduklarımızla değişmeyiz derdi. İnşallah yola çıktığımız sizlerle beraber bu süreci uzun yıllar devam ettiririz. Hepinize başarılar diliyorum. Allah muzaffer eylesin inşallah.
Hepimizin bir heyecanı olabilir. Yeniyiz. Dilimiz sürçebilir, hareketlerimizi kontrol edemeyebiliriz. Birbirimizde ayıp ve kusur aramayacağız. Başka siyasi iradeleri de arayacağız ama. Bak, kendi kusurunu insanlar birbirinin ararsa bulur. Biz birbirimizde kusur aramayacağız, hata aramayacağız. Birbirimizin eksiğini, gediğini kapatacağız. Ama siyasi iradede eksik arayacağız. Gördüğümüz şeyi yüzüne söyleyeceğiz ki kendini düzeltsin. Çünkü bizim hareketlerimiz dostlarımızı ve arkadaşlarımızı bağlar. Mülki amirlerin, siyasi iradenin hareketleri bütün halkı bağlar. Yani onların daha dikkatli olması gerekiyor. O yüzden biz birbirimize karşı kusur hata aramayacağız. Samimi olacağız, içten olacağız. Mücadele edeceğiz, kazanacağız. Gerisini Allah'a bırakacağız. Ama kazanacağız. Hep isteğimiz o. Geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Buyurun. Tamam.